Herkese merhaba. Yeni bir alım ilanı paylaşmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesine dört bin yeni din görevlisi e, katacak. Bu kapsamda başvurular on Ocak tarihinde sona eriyor arkadaşlar. Aslında bu başvuru ile ilgili son iki gün. E, başvurular kapsamında lise mezunları, iki yıllık ve dört yıllık üniversite bölüm mezunları bu ilana başvuruda bulunabilecekler ve bunun için elli K P S S puanı yeterli olacak. E, yerleştirme aşamasında ise mülakat puanına göre arkadaşlar yerleştirmeler gerçekleştirilecek. Yani ilk başvuru aşamasında K P S S puanı önemli. Yerleştirme aşamasında ise mülakat puanları geçerli olacak. E, başvuruları Diyanet'in internet sayfası üzerinden yapabileceksiniz. Dediğim gibi başvurular için son iki gün arkadaşlar. Biraz daha e, hızlı olmak gerekiyor. E, bununla birlikte başvuru detayları ile ilgili, başvuru koşullarıyla ilgili detaylı bilgiye ulaşabileceğiniz internet adresini video altında paylaşacağım. E, hesabıma, kanalıma destek olmak amacıyla bu videoyu beğenip YouTube ve Instagram sayfalarıma abone olursanız, takip ederseniz mutlu olurum. Bu ve benzeri paylaşımlara devam edeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.